Şada çöpe düştükten sonra bile düzelmedi. Ne yapsam? Onun gerçek yüzünü nasıl ortaya çıkarsam ki acaba? Şimdi Thapki de ben de bu evin dışında kaldık. <clears throat>
Sen? Senin burada ne işin var? Yani yani sen bugün a, bir, bir yere gitmeyecek miydin Bihan?
Thapki'ye ne oldu? Neden beni göndermek istiyor ki? Neler oluyor? Yoksa benden bir şeyler mi saklıyor?
Bihan, söyle bana, bir yere gitmeyecek miydin?
Gideceğim, gideceğim. Bugün çok işim var. Bugün eve geç gelirim.
Şükürler olsun. Ç- çok iyi.
Ha?
Aa, ya, yani ben şimdi e, e, hemen git demek istemiştim. Eğer erken gidersen erken dönersin. Güzel bir gün geçir. Geç kalma. Git git.
Gidiyorum, gidiyorum.
Git.
Yemin ederim. Bugün Thapki'nin bu evdeki son günü olsun istiyorum. Artık ona bir saniye bile katlanamıyorum. Ne yapsam da onun buradan gitmesini sağlasam.
Bana ver diyorum.
Hayır, hayır.
Hadi ver şunu bana.
Hayır.
Ver diyorum sana, o benim.
Hayır.
Yine mi?
Onu gördüm, ben alacağım dedim sana.
Neler oluyor burada? Ne var, ortalığı birbirine kattınız. Ne yapıyorsunuz?
Siz ikiniz yine neden kavga ediyorsunuz bakayım?
Babaanne, bir kına satıcısı geldi. Bize bu harika desenleri verdi. Elime bu deseni yapmak istiyorum babaanne. Ama Çutki benimle kavga ediyor.
Hayır babaanne, ben kavga falan etmiyorum. Şapşal, bunlar desen değil, bunlar mühür mühür.
Göster. Bak gösteriyorum. Babaanne gördün mü? Bunlar mühür. Bunların kınaya batırılıp basılması gerek. Çok güzel desenler çıkarırlar. Güzel değil mi?
Tamam.
İstersek adlarımızı da yazabiliriz. Öyle de olur.
Bunu biliyorum ama şunu bana ver artık.
Aa, ha, hayır, hayatta olmaz.
Ver. Ver.
Buldum. Thapki'yi bu evden atmanın bir yolu daha var.
Yeter artık ya, kesin şunu. Şöyle yapın, eşit olarak paylaşın.
Evet, bu harika. Ver.
Da, tamam, veriyorum. Bir, iki, üç. Tamam.
Bak bu çok güzel.
Bugün geç geldin. Bu ilk ve son şansın olacak. Bir daha geç gelirsen geldiğin yere dön canım.
Hiç vakit kaybetme. Elbiseni giy ve işe başla.
Thapki! Thapki sen bu evde ne yapıyorsun? Bu elindeki elbiseler de ne? Thapki seninle konuşuyorum. Bu kıyafetlerle bu evde ne yapıyorsun?
Thapki'nin burada ne yaptığını ben sana söyleyeyim Bihan. Thapki'nin elindeki elbiseler onun değil. Elindeki Pandey Malikanesinin hizmetçilerinin yeni üniformalarından biri. Bunlar Thapki'nin elinde çünkü Çünkü Rampieri üniformayı kulübenize götürmüş. O da geri vermeye gelmiş. Yanılıyor muyum söylesene Thapki. Hadi Thapki. Teşekkürler. Bihan ne oldu? Bana inanmıyor musun? Anne?
Ha?
Bihan'a sen söyle istersen. Çünkü ben ne söylesem bana inanmıyor.
Ha evet. E, Bihan e, Şada doğru söylüyor. Thapki'nin eve girmesine izin verdim ben ama sen? Senin bu evde ne işin var? Hangi hakla bu eve giriyorsun?
Hayır anne. Thapki'nin eve girdiğini görünce merak edip kendime engel olamadım. O yüzden ona sormaya geldim.
Ona ne soracaksan git ve bu evin dışında sor. Bahaneler uydurup eve girmeye çalışma sakın. Sen bu hakkı kaybettin Bihan. Git şimdi.
Şada, anne, teşekkür ederim. Siz bir, bir, Bihan'a gerçeği söylemediniz.
Thapki biz sözümüzü tutarız. Sen yalnızca güzelce işini yap.
Şimdi e, git ve işine başla.
Anne, önce bi, bi, biraz Bihan'la konuşabilir miyim? Anne lütfen, he, hemen dönerim lütfen. Tamam.
Aa, anne, ilacının vakti geldi değil mi? Siz ikiniz burada ne arıyorsunuz? Gidin babaanneyi alın ve ona ilacını verin.
Tamam yenge.
Tamam yenge. <laughs> Gel babaanne.
Gel babaanne.
Şada, ne oldu canım? Neden Bihan'dan gerçeği saklayıp Thapki'yi kurtardın?
Anneciğim, kurbanlık bile kurban edilmeden önce süslenir. Thapki'ye yapmayı planladığım şeyler için Thapki'nin bu evde kalması çok önemli. Eğer Bihan gerçekleri öğrenseydi, Thapki'yi hemen şimdi buradan alıp götürürdü. O zaman da ben planlarımı gerçekleştiremezdim.
E, peki, peki ne planlıyorsun?
Anne, biraz bekle lütfen. Yakında her şeyi öğreneceksin. Alo? Sipariş vermek istiyorum. Evet ama gün içinde elime ulaşmalı, mümkün mü? Aa, harika harika. Teşekkürler.
Bihan, gerçekten çok üzgünüm benim yüzümden sen...
Ben çok mutluyum Thapki. Evet Thapki. Çok mutluyum. Annem beni evden attı ama senin girmene izin verdi. Beni anlamadın mı? Elbiseleri vermek için girdin değil mi? Ve annem seni çağırdığını söyledi. Annem seni kendi isteğiyle çağırdı. Demek ki bize karşı yumuşamaya başladı. Evet Thapki. O bir anne. Çocuklarına bu kadar uzun süre kızgın kalamaz. O evde yaşarken çocukları ahırda yaşıyor. Buna asla katlanamaz. Her saniye, her saniye benim için endişeleniyor olmalı. İşte bu yüzden bizi içeri çağırmak için bahaneler üretiyor.
Peki, peki Bihan ve ben nereye gideceğiz?
Nereye isterseniz gidin, bana ne? Eğer burada kalmak istiyorsanız kira vermek zorundasınız. Yoksa çıkın gidin buradan.
Şimdi neden üzgünsün? Gülümse. Bu iyi bir haber, mutlu olmalısın, biraz gül hadi. Bırak böyle olsun. Ben önemli bir iş halletmeye gidiyorum, akşama gelirim. Bu sözümü unutma. Bugün ikimiz için de iyi bir gün. Hoşça kal.